Bismillahirrahmanirrahim. Bu dersimizin başlığı Enva'ul Haberi. Haberin çeşitleri. Elif. El haberu thelâthetu enva'in. Haber üç çeşittir. Vahid, bir. İsmun mufradun. Tekil bir isim. Şöyle ki Et-talibu muctehidun. Öğrenci çalışkandır. Bu örneğimizdeki haberimize bakalım. Hem tekildir hem de bir isimdir. İthnan, iki. Cümletun ismiyetun. İsim cümlesi. Haber isim cümlesi de olabilir. Ancak yaygın olarak haber yukarıdaki örneğimizde gördüğümüz üzere tekil bir isimden oluşur. Haberin isim cümlesi olduğu durumlar oldukça nadirdir. El-İslamu hayruhu kesirun. İslam, onun hayrı çoktur. Bu ifadedeki onun hayrı çoktur cümlesi bir isim cümlesidir ve de haberdir. Fi'liyetun. Fiil cümlesi. Şimdi haberin fiil cümlesi olduğu duruma bakalım. Et-talibu yezhebu. Öğrenci gidiyor. Bu örneğimizde et-talibu kelimesi müpteda, yezhebu kelimesi ise haberdir. Örneğe baktığımızda yezhebu kelimesinin bir fiil olduğunu görmekteyiz. Thelâthe, üç. Şibhu cümletin zarfun. Haberimiz şibih cümlesi olabilir. Örneğe bakalım. El-usfuru fevka şecereti. Serçe ağacın üstündedir. Bu örnekte haberin olduğu bölüm fevka şecereti kısmıdır ve de bir şibih cümlesidir. Carun ve mecrurun. Bir isim cümlesinde haber car ve mecrurdan da oluşabilir. Örneğin Et-talibu fil mescidi. Öğrenci mescittedir. Burada haberimiz fil mescidi kısmıdır. Car ve mecrur konumundadır. Ba. عندما يكون الخبر جملة اسمية أو فعلية. Haberin fiil cümlesi yahut isim cümlesi olduğu durumlarda فَلَا بُدَّ أَنْ تَشْتَمِلَ عَلَى ضَمِيرٍ ظَاهِرٍ أَوْ مُسْتَتِرٍ يَرْبِطُهَا بِالْمُبْتَدَئِ. O takdirde haberin içerisinde gizli yahut görünür, müptedaya bağlayan illaki bir zamir bulunmak zorundadır. Örneklere bakalım. El-İslamu hayruhu kethirun. İslam, onun hayrı çoktur. Bu örneğimizde gördüğünüz üzere açık bir şekilde zamir görmekteyiz. Hayruhu, onun hayrı. Müptedaya dönen açık bir zamir bulunmaktadır. Şimdi haberin fiil cümlesi olduğu örneğimize bakalım. El-veledu yezhebu ilel mescidi. Bu örneğimizdeki yezhebu fiilinde, yani yezhebu kelimesinde gizli bir zamir bulunmaktadır. Yezhebu, o gidiyor anlamındadır. Dolayısıyla da bu zamir müptedaya geri döner.